Evet, şimdi bugün ben Miniş Tiyatrosu... Evet arkadaşlar, ben Miniş Tiyatrosu oynuyorum bugün. Yani ilk defa da oynamıyorum. Bir de uğurlu minişimi aldım. Bugünkü uğurlu minişimi. Play diyoruz. Yani oyuna başlayınca. Ben hangi minişi seçsem, hangi turu seçsem? Yani frisbee de olmaz. Tamam, ilk bu olsun yani. Şimdi. Tamam. Şöyle bir uğurlu minişimi şuraya alalım. Bunu hızlı olmak lazım. Hızlıca yani yapmak lazım. Güzel bir süre diyor yani. Great job dedi. <laughs> Ondan rozeti aldık. Şimdi şu köpeğe bir deneyelim. Yani tamam. Şimdi şu tarafa, şu tarafa. Alın şu tarafa. Alın. Heh, şöyle. Alın. Şu rozeti al. Great job dedi. 3 tane rozeti. Rozetimi de aldım. Şimdi şuradaki tavşanı yapayım. Ama ben bundan pek hoşlanmıyorum yani. Zıplamak çok zor oluyor. Çok zor oluyor yani boşluk tuşuyla zıplamak. Anladınız mı arkadaşlar? Birinci alamadım. Aldı. Alamadım. Ya sen bir ipucu vermesen. Arkadaşlar aldık. <laughs> Great job dedi bundan da. Ama hele şükür aldık. Zaten zamanımız da az kalmıştı. Şimdi şu kurbağacıyı bir oynayalım. Kurbağacı kolay zaten. Yani şöyle şuraya. Aa, arkadaşlar biraz kasıyor bilgisayar da. Anladınız mı? Kastı biraz. Aa, replay demek zorundayım.
Yani galiba oyunu aldık. Evet, oyunu aldık. Ve abone olmayı unutmayın kanala. Tekrar söylüyorum. Bir de uğurlu minişi her gün değiştireceğim. Yani. Ve oyun linkini açıklamalar kısmında yazacağım. Ve bitti. Dur.